Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Konakçı, bağlama eğitmeniyim. Arkadaşlar bugün yepyeni bir dersimizde sizlerle beraberiz. Ee, arkadaşlar bugün Kürdi bir eser seçtim ben. Ee, Orhan Ölmez'in söz ve müziği Orhan Ölmez'e ait olan arkadaşlar Su Misali isimli eserimizi bugün beraber icra etmeye çalışalım. Arkadaşlar ben e, en basit haliyle notaya e, dökmeye çalıştım. Siz de dikkatli bir şekilde takip ederseniz, icra etmeye çalışırsanız arkadaşlar eser kolay bir eser. Sadece arkadaşlar e, fa notlarının üstü si bemol kullanacağız. Başka da bir arızası yok arkadaşlar eserin. E, ben bağlama üzerinde arkadaşlar icra etmeye başlayayım. Siz de beni dikkatli bir şekilde takip edin. E, videomuzun sonunda arkadaşlar zaten e, eserimizin e, solfejini beraber icra edeceğiz. Ben başlıyorum arkadaşlar. Re, re, mi, fa, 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 mi, re, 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 do, si, si, do, re, do, do, re, mi, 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 re, do, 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 si, la, la, si, do, si, do, re, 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 do, si, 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 la, sol, la, si, do. Do, do, re, mi, re, mi, re, do, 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 si, la, la, si, do, si, si, do, re, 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 do, si, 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 la, sol, la, si, do, re, do, si, si, do, do, si, la. Röpriz var arkadaşlar. Başa dönüyorum. Re, re, mi, fa, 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 mi, re, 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 do, si, si, do, re, do, do, re, mi, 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 re, do, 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 si, la, la, si, do, si, do, re, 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 do, si, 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 la, sol, la, si, do. Do, do, re, mi, re, mi, re, do, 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 si, la, la, si, do, si, si, do, re, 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 do, si, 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 la, sol, la, si, do, re, do, si, si, do, do, si, la. Evet arkadaşlar, eserimiz bu şekilde. Ee, şimdi ben herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin diyorum. Eserimizin solfejini arkadaşlar videomuzun sonunda ben paylaşmış olacağım. Herkese kolay gelsin. Merhabalar arkadaşlar. Ee, videomuz içerisinde çalmış olduğumuz e, Orhan Ölmez'in e, Su Misali isimli e, eserini beraber arkadaşlar solfejlemeye çalışalım. Re, re, mi, fa, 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 mi, re, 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 do, si, si, do, re, do, do, re, mi, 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 re. Arkadaşlar buraya dikkat edelim. Do, do, re, mi, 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 re, do, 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 si, la, la, si, do, si, do, re, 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 do, si, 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 la, sol, la, si, do.
Do, do, re, mi, re, mi, re. Arkadaşlar üstteki mi, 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 re gibi alttaki de mi, re, mi, re, do, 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 si, la, la, si, do, si, si, do, re, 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 do, si, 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 la, sol, la, si, sol, la, si, do, re, do, si, si, do, do, si, la. Arkadaşlar röpriz var. Tekrar başa dönelim. Re, re, mi, fa, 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 mi, re, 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 do, si, si, do, re, do, do, re, mi, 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 re, do, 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 si, la, la, si, do, si, do, re, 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 do, si, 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 la, sol, la, si, do. Do, do, re, mi, re, mi, re, do, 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 si, la, la, si, do, si, si, do, re, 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 do, si, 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 la, sol, la, si, do, re, do, si, si, do, do, si, la. Evet arkadaşlar, eserimizin solfeji bu şekilde. Herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin diyorum.